Herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft'ta Strox serisinin ikinci bölümüyle beraberiz. Ee, arkadaşlar hala katman kayasını kazıyoruz. Ama bir şey çıkmadı.
Oo, siz kat, sen katman kayasına mı geldin?
Evet, ben bir saattir burayı kazıyorum.
Nasıl geldin ya?
Aa, kızıltaş buldum.
Ben bir saattir evden çıkmaya çalışıyorum.
Kızıltaş da demir kazmamız yok işte.
Ben yapıp atayım aşağı.
Sen de gel işte.
Tamam dur.
Kazmayla birlikte.
Benim kazmam az kaldı.
Bana da bir kazma yap, kazmam bitti.
Değil mi?
Bitiyor, kırmızılaştı. Çok bitti. Birazdan çat. Of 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 of.
Kanka sen
Ben dipteyim. Bak ismini görüyorum. Bana birisi çok yakın.
Aa, sabah oldu.
O zaman yanıma geldi.
Sabah oluyor.
al sana bir şeyler at.
Da yukarı çıkamıyorum. Var benim şeylerim.
Kanka su kırdım al. Çık yukarı.
Ah!
Sabah oluyor.
Çık yukarı.
Manyak ne yapıyorsun? Şöyle.
Yukarı çık diye yaptım.
Şöyle nefes alarak çıkayım da.
Sabah oluyor.
Birisi buraya taş koydu ya. Valla gözümün önünde taş geldi buraya.
Kanka eve nasıl çıkılıyordu?
Ben biliyorum.
He, yukarıdan. Benim içimde taş var.
Çıktım. Bende var, vereyim mi?
Bende vardı.
Ver.
Dur çekil. Peşimden kırarak gel.
Tamam.
Şöyle. Kanka oraya bir merdiven çeksene sen. Ben de bir şey yapayım. Ev. Oğlum ne biçim karışık burası.
Beyler size bir şey söyleyeceğim. Yatak yapabiliriz değil mi? Bende beş tane yün var.
Bu bölüm beyler ev yapalım mı?
Olur.
Çünkü ikinci bölüm her zaman ev yapıyoruz ama. Ya bir e, dört altmış dörtlük taşım var. Bir de otuz dörtlük koydum.
Abo be, beyler ben evden ayrılmayayım.
Aa, bende dört tane şey var demir.
Bana bir yün verin.
Bende de beş tane var.
Yün verin bana bir tane.
Chest'te var.
Ha, chest'te var mı? Tamam.
Kanka bir sürü kömür var.
Üç tane yap, yatak yaptım ben, tamam mı?
Ha iyi. üç tane yaptım.
Çünkü benim içimde beş tane yün var.
Kanka şöyle üç alayım. Hatta altı alayım.
Benim içimde taş vardı ama biraz kullandım. yirmi beş tane taş kaldı.
Kanka hadi gel. Eren torç da yapsan in aşağı. Katman kayasına inelim. Torcu sakın unutma.
Aldım kanka.
Hadi bekliyorum seni.
Ay.
Bak bu sistem çok güzel oldu. Suyla inip suyla çıkıyoruz. Asansör gibi.
Hayır. Bana iki tane, üç tane daha yün lazım.
Ama kanka buradaki her şey şey kırıldı. Dur. Taş alayım şuradan.
Bir şey söyleyeceğim. Bana üç tane yün lazım.
Geldim kanka.
Çekil sen, sen aşağı in kanka. O sıra ben de şurayı ayarlayayım. Kapat.
Aa.
Ya bak birisinde üç tane yün olmalı ya. Kimse demiyor.
Yok.
İçimde iki yatak var. İki yatağa yetti.
Kanka ha, oldu. Şimdi tam asansör gibi oldu. Dur sen oraya nasıl çıktın? Ben şuradan.
Kayboldum lan.
Kanka gel katman kayasına gel. O torcu al. O lazım olacak bize.
Bende var bu.
Kaç tane?
yirmi sekiz.
Oo, iyi gel gel. Bak burayı hep ben kazdım. Bak Kızıltaş da burada. Yaksın.
Ha kanka biz demir şey yapmayı unuttuk.
Aynen. Kızıltaş burada kaldı. Kalsın kalsın. O bana ışık veriyor şu anda.
Kanka burada kıracak bir şey yok ya.
Taşları kır, belki bir şey çıkar da. Onun için geldim ben buraya. Torcum. Dört tane torç kaldı. Bunlar bitince senin yanına geleyim.
Kanka ben bir sürü koyuyorum o zaman. Sen onları kırarsın.
Ney? Lan özür özür özür. Taş koyacağım. Tamam yeter bunlar.
Ama bir de şu yerde var.
on tane oldu. Şuraya bir tane koyayım. Neredesin?
Ya or o merdivenden ayrılak artık ya. Yün lazım.
Daha değil.
Eren'e yatak lazım.
Kanka neredesin?
Burada.
Siz nereye iniyorsunuz?
Aa, ben de yukarı çıkıyordum.
O ne oldu be? Ödüm koptu. Madene inerken ağaç çıktı önüme. Madene inerken.
Aa buradaymışsın.
Eren madene inerken Eren madene inerken ağaç birden önüme bir çıktı.
Dikkat et kafana falan lav düşmesin.
Ya tıklak ya.
Taşınacağız. Sabırlı ol.
Ya ben yukarı çıkıyorum.
Ne? Ben de çıkıyorum, hadi gidelim. Buraya, buradaki torçları bırakalım da gidelim. Şöyle meşaleleri bırakıyoruz değil mi?
Evet.
Şu sarmaşıkları kırayım.
Tam asansör gibi olmuştu, ne güzel burada ya. Suyu sakın kapatma suyu. Şu anda ben geliyorum. Kömür kır kanka.
Ay neredesiniz?
Kömür daha lazım. altmış dört falan olsun da. Ne lazım?
Neredesiniz? Abi koyun.
Bekle, arkandayım. Nereden çıkıyoruz? Oo, geldik. Chest'i kıralım. Chest'i boşalt içine. Gidelim hadi.
Siz evde misiniz?
Ben aldım eşyaları.
Ben gittim basbayağı.
Neden?
Koyun bulmak için. Eren yatağın hazır.
Ha.
Aa burada maden buldum.
Buradan çıkıyoruz. Bir maden bulduk.
Burada çok güzel maden.
Maden.
Maden mi?
He, maden güzel.
Neredesin?
Lav.
Onların ismini görmüyoruz ki.
Şimdi ben uzaklaştım. Geliyorum eve. Evim için dışında bekleyin.
Ya biz daha daha çıkıyoruz.
Aa gördüm. Arkanıza bakın.
Hani?
Aa, arkanızda.
Aa, gördüm. Hadi götür bizi madene.
Eh, madense artık.
Ne?
Orada lav da var karşıda.
Demir var mı madende?
Bilmiyorum, hiç bakmadım içine.
Ya büyük bir şey mi yani?
Girdim bakın. Aa bak.
Ya beni niye beklemiyorsunuz?
Nerede?
Aa şurada lav var bakın.
Hadi atlayalım.
Karşıda.
Hey lan lav var.
Hadi atlayalım.
Nerede?
Araplarda.
Eren, e, Onur'um.
Kanka inekleri kes.
Sen kes Eren.
Aa bak buraya gelmiştim buradan.
Oha!
Burası mıydı hatırlamıyorum. Burası değildi ama buraya...
Burası güzel. Gel Eren gel gel.
Orada.
Lava o demir.
Gelin gelin burası güzel.
Dikkat et Eren.
O kömür kömür kömür.
Dur kanka kapattım dur. Dur. Bekle bir.
Benim olduğum yerde bir sürü kömür var.
Koydum. Kapalı.
Beyler benim olduğum yerde bir sürü kömür var.
Torcu al. Ay meşaleyi al.
Boş ver.
Boş ver boş ver diye diye ama bir şey bitir.
Şu kömürleri boş ver ya.
Ne var burada? Bir kapalı mı?
Orada su var.
Kapalı mı?
Kapalı. Bu aslında burası değil. Benim söylediğim yer başka.
İyi gelin göster o zaman. Ben yukarı çıktım.
Aa, burası da kapalıymış.
Ben yukarıdayım.
Bari torçları alın.
Eren tependeyim, seni izliyorum. Hadi Onur göster.
Ne çabuk çıktınız. Durun ben de çık.
Biz tepedeyiz, bekliyor seni.
Aa şuradan çıkılıyormuş evet.
Neredesin? Eren. Eren gel hadi gidiyoruz biz.
Diyorum hadi.
Nerede?
Gidemiyorum ki bulamadım.
Oo kaybettin mi?
Aa burası. Sanırım. Aa burası güzel.
Abo.
Gir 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 gir.
Burası güzel.
Kapalı mı buralar? Evet.
Kapalı mıymış?
Bilmiyorum ki.
Yo gir bir.
Değil değil. Gel.
Gir aynen gir gir.
Aha demir var. Şu
Hani?
Aa demir demir.
demirleri kaz.
Oo.
Gelin gelin demir. O demir demir.
Ben alırım merak etme.
Şunları al.
Nerede?
Aa gel burada bak.
Tamam alacağım. Siz arkanıza demir bırakıp demir diyeyim ben alırım.
Burada bir kömür var.
Oo yirmi dört tane demir.
Kanka bura bitti. Onur şu yukarıda.
Geri mi dönelim?
Burada bir sürü kömür var.
Bitti burada. Aa dur altımızda demir varmış.
İyi geri dön. Hani?
Altımızda demir varmış. Gel gel.
Geldim.
Şu altımızda.
Aa.
Ay özür.
Çekil alayım çekil.
Lan.
Bana vurma.
Özür.
Bir tane varmış. Aa varmış. Beyler kaç demirimiz var? yirmi yedi. Hadi çıkıyoruz.
Gel Onur.
Ben şu meşaleyi alayım.
Dur lan meşaleyi alayım ben. Bekleyin beni. Meşaleleri aldım tamam mı?
Bu bölüm ev yapamayacağız ya. Bir dahaki bölüm söz arkadaşlar ev yapacağız.
Oha.
O. Vurmayın ya.
Kanka saat.
Bir de şu madene gelin. Bu madene girdik mi? Evet, madene girdik böyle. Az önceki maden.
Eren.
Hı.
Çıkamadım bir türlü.
Ben kömür topluyorum.
Evet.
Bir maden bulacağız dedi. Onur madeni kaybetti.
Yo, o maden ya.
Beyler neyi kesin.
O toprak neydi ha?
Oo, uçtu.
Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.